Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sanal gerçeklik gözlüğünü inceleyeceğiz arkadaşlar. Evet, V R Box. Görüyorsunuz. Everything is possible if you change another eyes looking to this world. Evet arkadaşlar. Ee, bakalım kutunun içinden neler çıkacak. Hep e, hepimiz göreceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Hepimiz göreceğiz. Evet, görüyorsunuz. Buradan bakalım neler çıkacak. Evet, bu şekilde V R Box Virtual Reality Glasses. Evet arkadaşlar. Buradan merceklerini ayarlayabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, buradan ee, telefon koymak için e, bir yeri var. Telefonunuzu koyabiliyorsunuz. Gerçekten güzel e, yapılmış. E, evet, V R Box Virtual Reality Glasses. E, evet. E, görüyorsunuz. C E C E e, Rose. Evet. İçinden e, bu çıkıyor. Sanal gerçeklik gözlüğü kullanım kılavuzu çıkıyor. V R Box iki. V R Box. Ee, mercekleri silmek için bir tane ee, bez çıkıyor. Evet arkadaşlar, kutumuz bu şekilde oluyor. Gerçekten güzel bir e, kutu, kutu olmuş. Ürünümüz e, bayağı güzel görünüyor. Ee, bu şekilde kafanıza geçiriyorsunuz. Ondan sonra e, buraya telefonumuzu koyuyorsunuz. Ee, bu şekilde telefonumuzu e, koyuyorsunuz. Ondan sonra telefonunuzu sanal gerçeklik gözlüğünüzün içine koyuyorsunuz. Sonra istediğiniz sanal gerçeklik videolarını izliyorsunuz. Ee, e- eğleniyorsunuz arkadaşlar. Evet. Gerçekten e, güzel bir e, cihaz oluyor arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar, e, e, çok daha fazla e, inceleme videolarının gelmesini istiyorsanız e, bu videoya e, beş like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. E, kanalıma abone olma, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.